Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Gate.io'nun düzenlemiş olduğu Gold Rush oyunundan bahsedeceğim arkadaşlar. Oyunda en büyük ödül arkadaşlar bir Ethereum kazanma şansına sahibiz. Oyunun nasıl oynandığını, neler yapmamız gerektiğini adım adım sizlerle paylaşmış olacağım. Öncelikle arkadaşlar Gate.io hesabımızın olması ve KYC2 zorunluluğu var arkadaşlar. Kimlik onayımızı KYC2'ye kadar tamamlamamız gerekiyor. Eğer hesabı olmayan arkadaşlar videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum Gate.io kayıt linkinden kaydını oluşturup ve kimlik onaylarını KYC2'ye kadar tamamlamaları gerekiyor. Gerekli tüm linkleri videomun açıklamalar kısmına sizlerle paylaşmış olacağım arkadaşlar. Kayıt linkini de etkinlik linkini de sizlerle adım adım paylaşmış olacağım. Arkadaşlar oyun bildiğiniz gibi sadece ve sadece telefon uygulamasından oynanıyor. Yani oyuna telefon uygulamasından erişim sağlayabiliyoruz. Bununla ilgili de telefon uygulamasından da sizlere ekranlar paylaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle biraz etkinliğimizi tanıyalım arkadaşlar. Gate.io altına hücum oyununun demiş beta sürümünü artık yayında. Altın fasulyeleri kazanmak ve servete giden yolculuğu başlatmak için dokunun, cömert ödüller kazanmak için seviye atla demiş. Şimdi buradan isterseniz buradan gittiğinizde zaten sizlere şöyle bir sayfa karşılıyor ama buradan gidiş yapamıyorsunuz. İlla ki telefon uygulamasından açmamız gerekiyor arkadaşlar. Telefon uygulamasından nereden ulaşabiliriz, nasıl açabiliriz? Bununla ilgili de videomun devamında sizlerle paylaşmış olacağım. Öncelikle etkinlik başlangıç tarihi arkadaşlar. Bugün itibariyle etkinlik başlamış oldu ve bitiş tarihi de 22 Eylül'e kadar etkinlik devam edecek arkadaşlar. Şimdi çoğu kişinin sormuş olduğu bir soru var. Hocam bizler buradaki ödülü ne zaman çekeceğiz? Arkadaşlar etkinlik 22 Eylül'de biter. Etkinlik bittikten sonra 14 iş günü içerisinde kazanmış olduğunuz ödüller sizlere yansır. Buradaki ödülleri de sizlerle adım adım paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Oyuna giden yol haritasından bahsetmiş. Etkinlik sayfasına gitmek için düğmeye tıklayın ve altına hücum simgesine veya Gate.io uygulamasına direkt Gate.io uygulamasından da giriş yapabiliyoruz. Oyunu başlatın ve fasulyeleri biriktirmek için tıklayın demiş. Madalya seviyenizi yükseltin ve ödüllerin kilidini açın. Ödüllerden bahsetmiş arkadaşlar. Büyük ödül demiş. Şimdi büyük ödül bir Ethereum arkadaşlar. Etkinlik sonunda gümüş, altın, elmas, destansı ve efsane rozetler seviyelerine ulaşan oyuncular arasında rastgele bir oyuncu seçilecek ve bir Ethereum kazanacak demiş arkadaşlar. Liderlik sıralamasından bahsetmiş. Etkinlik sonuna altın fasulye liderlik tablosunda ilk 500 katılımcı altın fasulye oranına göre 5000 doları tutarındaki ödül havuzundan pay alacak. Yani burada da diyor ki arkadaşlar ödül havuzumuz 5000 dolar ve elinizde tutmuş olduğunuz altın fasulyelerin Liderlik sıralamasında ne kadar çok fasulyeniz varsa o kadar buradan ödül havuzundan daha fazla pay alacağınız demek anlamına geliyor. Rastgele airdrop başlatmış arkadaşlar. Bir de ekstra rastgele bir airdrop'u var. Şimdi bunlara da bakalım. Etkinlik süresi boyunca en az demiş 5 gün boyunca giriş yapan ve minimum demiş 5000 altın fasulye biriktiren oyuncular her madalya seviyesine rastgele 20 şanslı kullanıcı biri olma ve toplamda 10 dolar ödül alma şansına sahip olacak demiş. 1200 dolarlık ödülü. Burada da havuzumuz 1200 dolarlık bir ödül havuzu. Şimdi burada ufak bir tablo paylaşılmış arkadaşlar. Bronz, yani oyuna ilk katıldığımızda bronz seviyesindeyiz. Silver'a geçmemiz için 20.000 fasulye, Gold'a geçmemiz için 500.000 fasulye, Diamond'a geçmemiz için 10 milyon, Epic'e geçmemiz için 100 milyon ve Legend'a geçmemiz için de 500 milyon fasulye toplamamız gerekiyor. Görevleri de zaten burada aslında uygulamada da görürsünüz arkadaşlar. Gate.io'daki Twitter, GATE.io Live, GATE.io Startup'ı burada post paylaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Gruba giriş yapıyoruz. Gönderi beğeniyoruz. Gönderi Gate.io Post'taki bir gönderiyi beğenin diyor. Gate.io Post'taki gönderimizi beğeniyoruz. Günlük olarak demiş. Günlük olarak Gate.io Post'ta bir gönderi yayınlayın. Günlük gönderi yayınlayarak da 300 tane buradan kazanma şansına sahibiz. Şimdi uygulamadan nasıl geçeceğiz? Uygulamanın ekranında sizlerle paylaşmaya başlayayım arkadaşlar. Şimdi Gate.io uygulamasını açtığımızda arkadaşlar bizleri böyle bir sayfa karşılıyor. Şunu şöyle tam böyle kenara alalım. Sizlerin daha iyi görebilmesi için. Arkadaşlar Gate.io uygulamasını açtığımızda ana sayfasında burada reklamlar var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi reklamlar çıkacak. Bir Ethereum kazanmak için Gold diyor görmüş olduğunuz. Buraya tıkladığınızda sizi etkinlik sayfasına aktarmış olacak. Burada aslında yapmamız gereken günlük görevlerimizi yapacağız ve günlük enerjimizi buradaki enerjileri fasulye toplayacağız. Şimdi uygulamamız açılsın. Bakın 147 tane enerjim 149 diye geçiyor. Burada 7300 adet toplamışım. Buraya tıklıyoruz. Aynı Telegram botlarında olduğu gibi. Buraya tıklayarak enerjimizi bize sağlamış olduğu, vermiş olduğu, ücretsiz vermiş olduğu enerjiyi burada toplamış oluyoruz. Buradan da seviyemizi atmış olacağız arkadaşlar. Şimdi geçiş yapalım. Burayı topluyoruz arkadaşlar ve görevlerimiz var. Görevlere de adım adım geçiş yapacağız. Bunların linklerini zaten videomun açıklamalar kısmına hepsini sizlerle paylaşmış olacağım. Burada elimizden geldiği kadar topluyoruz. Bakın şimdi ben şunları bitireyim. Burada boss bölümü var arkadaşlar. Boss bölümüne tıklama başına 2 demiş. Yükseltmek için demiş 20.000. 20.000'i topladığınızda burayı yükseltebiliyorsunuz. Hem enerjinizi hem de arkadaşlar bakın hem enerjinizi yükseltebiliyorsunuz hem tıklama oranınızı yükseltiyorsunuz. Aynı Telegram botlarındaki boss bölümü gibi diyebilirim. Şimdi Tamam dedik. Enerji depolayın demiş. Enerjimiz depolanana kadar diğer yerlerden bahsetmiş olayım. Buradan referans davet ederek ekstra kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bir de arkadaşlarınızla paylaşarak. Bu da sizlere şöyle bir etkinlik. Yani ilk defa bu uygulamaya, yani bu oyuna davet ettiğiniz, illa KYC doğrulaması değil. Hali hazırda GATE.io uygulamasında zaten hesabı olup da bu etkinliğe katılmayanları etkinliğe davet ederek de sizler buradan ekstra da puan toplamış oluyorsunuz. Paylaşım listesine geçelim bakalım var mıymış? Şu anda kimseler yok diyebiliriz. Şimdi geleceğiz arkadaşlar kazan bölümü. Kazan bölümünde burada Twitter ve sosyal medya görevleri var. Bakın Gate.io Post'a demiş 500 gold ben. Gate.io Post'a katılın mı demiş. Almak için bir gönderi yayınlayın demiş. Gate.io Post'a katıldık. Gönder diyorsunuz. Buradan onu da işlemleri halletmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Burada ne varmış? Kılavuz varmış. Oyunla ilgili kılavuzlardan bahsediyor arkadaşlar. Burada zaten oyunun genel mantığını anlatan bir kılavuz. Bunu da kapatalım. Şimdi enerjimiz geldikçe buradan Telegram uygulamalarındaki gibi toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Bu da bize artı para kazandıracak diyebilirim. Görevlerimizi de buradan örnek veriyorum. Şu Gate.io Post'a katılın ve demiş. Gönderi 200 tane almak için demiş. Hemen bir tane yayınlayalım. Başvuruyla gönderildi demiş. Bakın bunu da aldık. Geri gelelim. Ana sayfamıza gelelim. 200 daha aldık. 7766 oldu. Burada enerjiniz çoğaldıkça 20.000'e geldiğinizde burada boss bölümünüzü bir kademe daha yükseltiyorsunuz. Tabii burada önemli olan aslında burayı tamamladığınızda bir üst seviye silver, gold, yani şuradaki aslında şurada belirtmiş olduğu tabloyu, şuradaki belirtmiş olduğu tabloyu 20.000'e geldiğinizde silver oluyorsunuz ve 500.000'e geldiğinizde gold oluyorsunuz. Yani burası sürekli sizler için dediğim gibi 20.000'e geldiğinde bir üst seviyeye buradaki tıklama oranlarınız vesaireniz hepsi bir anda yükselmiş oluyor. Etkinlik güzel arkadaşlar. Toplam ödül havuzumuz öncelikle bir Ethereum kazanma şansına sahibiz. Ve ardından da diğer ödüllere de elimizden geldiği kadar günlük görevlerimizi tamamlayarak günlük girişlerimizde ne kadar çok altın fasulye toplarsak etkinlik sonunda bu kadar kazancımız olacak. İlk başta da söylemiş olduğum gibi arkadaşlar bu etkinliğin ödülleri 22 Eylül'den sonra 14 iş günü içerisinde hesaplarımıza tanımlanacak arkadaşlar. Ve şimdi burada bir tane daha ödül miktarı varmış. Arkadaşlarınızı davet edin. 100 bine kadar altın fasulye kazanın. Burada da arkadaşlar yeni kayıt olan arkadaşınızı, yani ilk defa kayıt olacak arkadaşınızı davet ettiğinizde KYC doğrulaması tanımlayan en az 50 USDT tutarında bir depozite, yani 50 dolarlık bir depozite yapması lazım. En az demiş Hem siz hem de davetiniz 3000 adet. 3000 adet burada altın fasulye kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Tabi bunlar maksimum 90.000 altın fasulye karşılığında demiş, 30 kişiye kadar davet edebilirsiniz. Maksimum kişi sayımızda limitimiz 30 kişiyle sınırlıymış. Hali hazırda kayıtlı olan kullanıcılar oturum açma ve tek tıklamalı tamamlamaya davet edin. Davet eden kişi 200 altın fasulye alacaktır. Maksimum demiş 10.000 de buradan ekstra da kazanç sağlama imkanına sahibiz. 50 kişiyle de sınırlıymış arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Yani maksimum 50 kişiyi davet edebiliyoruz buraya da. Hali hazırda Gate.io hesabı olan kullanıcılar için. Evet arkadaşlar, uygulamamıza da geçiş yapalım. Uygulamamızı da şurada açalım. Görmüş olduğunuz gibi enerjimiz geldikçe burada bizler tıklayarak buradaki ödülleri almaya çalışacağız. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdilik videomuzun adım adım sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz. Videomuzu faydalı bulduysanız emeğimizin karşılığı olarak videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zilini atarak sizler de bu tarz etkinliklerden erken haberdar olma şansına sahipsiniz. Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Video çekme fırsatım olmadığı için de Telegram duyuru kanalımdan hızlı, yani ani olan ve zamanı kısıtlı olan projeleri sadece link atarak ve burada paylaşımları yapıyorum. Kısıtlı oldum, videolarını çekemedim projelerin etkinliklerine de mutlaka Telegram duyuru kanalından ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol kazançlı bir hafta sizlerin olsun diyorum.